Kosinüs iki x'i yarım açı formülü yardımıyla iki kos kare x eksi bir olarak yazabiliriz. İfadeyi düzenleyelim. iki kos kare x artı kosinüs x eksi bir eşittir sıfırdır. Bu ifade çarpanlarına ayrılabilir. Buradaki ifade iki kosinüs x kosinüs x diye. Buradaki eksi bir de eksi bire bir diye ayrılırsa çaprazlama çarpımlar toplamı ortayı vermektedir. O halde çarpanlara ayrılmış hali iki kosinüs x eksi bir, iki kosinüs x eksi bir çarpı kosinüs x artı bir eşittir sıfır. Bu ifadenin sıfır çıkabilmesi için ya bu çarpan sıfır olmalı ya da bu çarpan sıfır olmalıdır. Buradan dar açı değeri gelmez. Çünkü buranın sıfır çıkması için kosinüs x'in eksi bire eşit olması gerekiyor. O da yüz seksen dereceyle mümkündür. En azından en küçük olarak. O halde buradaki ifadeye bakacağız. Dar açı değerini bulabilmek için iki kosinüs x eksi bir sıfıra eşit olmuş olsa, eksi biri diğer tarafa atarsak iki kosinüs x eşittir bir, ikiye bölersek kosinüs x'in bir bölü ikiye eşit olması gerekiyor. Kosinüs x'in bir bölü ikiye eşit olduğu dar açı değeri de altmış derecedir. O halde doğru cevap C seçeneğidir.